Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Cihad Kahya. Bu videoda 12.000 yıllık ata tohumu olan Siyez buğdayın ekimden hasatına, hatta tahsilatından bilançosuna kadar olan sürecini ayrıntılarıyla videolu görsellerle açıklayarak göstereceğim. Hataları ve çıkarımları da belirttikten sonra da son olarak kendimden bahsederek videoyu sonlandıracağım. Tarlamız Bilecik Osmaneli merkezde, rakımı 120 metredir. Sakarya Nehri'ne 100 metre mesafededir. Yaklaşık 5,5 dönümdür. 5 dönüm tek parça, yarım dönüm ayrı parça. Tarla anneannem ve abisine ait. Benden önce icara sembolik fiyatlarla verilmişti. Tarımsal deneyimimi gerçekleştirmek ve sahip çıkmak adına tarlayı devraldım. Ekimden önce toprak analizi yaptırmıştım. Onu göstereyim. Gördüğünüz gibi değerler genel olarak iyi. Zaten nehir kenarı da olduğundan verimli bir toprak yapısı var. Siyez tohumları resimde de görüldüğü gibi kabuklu yapısıyla arpaya çok benzemektedir. Hatta birçok kişi arpadan ayırt edememektedir. Siyez'in merkezi Kastamonu'ndan tohumları sipariş ederek getirttim. Ekeceğim günü 8 Kasım olarak belirledim. O gün Osmaneli'ye gittim. Fakat orada hiçbir çiftçi tanımıyordum. Kahveye gidip sorup soruşturduktan sonra bir çiftçi buldum. Tarlamıza gittik ve yapılacakları belirledik. O da tanıdıklarına söyledi ve onlarla anlaştık. İlk arkadaş tarlayı önce boyuna doğru sürdü. Sonrasında da enine doğru sürdü. İşini tamamladı, ödemesini verdi. Sonraki çiftçi arkadaş tohumları ekmek için geldi. Mibzerle ekilmesini istedim fakat tohumların büyük olması nedeniyle mibzere sığamayacağını söyledi. Biz de gördüğünüz gibi fırfır makinesini kullanarak ekim yaptık. Dönüm başına yaklaşık 28,5 kilo tohum attık. Organik olmasını istediğimden ilaç atmadım ve analiz yapan Tarım Enstitüsü gübre atarsam başakların fazla eğrileceğinden dolayı gelişemeyeceğini söylemişti. Ben de bu nedenden dolayı ona uydum. Ekim işlemi tamamlanmasıyla tohumların toprağa iyice karışması için başka bir çiftçi arkadaş tırmıkla tarlayı önce enine ve sonrasında boyuna doğru sürdü. Bu arada işin takibi açısından tarlayı terk etmedim ve başıma güneş geçti. Çiftçi arkadaş sürme işlemini tamamladı ve gitti. Akşama kadar diğer çiftçi arkadaşın gelip merdane çekmesini bekledim.
Arkadaş gecikti. Gece 10-11 arası geldi. Bu şekilde ekinlerin toprağın dibine gömülmesi için merdane işlemi uygulandı. Bitene kadar orada kaldım. Geceyi oradaki anneannemin evinde geçirdim. Burada da tarlanın ekilmiş, tırmıklanmış ve merdanesi çekilmiş son halini görmektesiniz. Tarlamızın ekimden 1,5 ay sonraki halini görmektesiniz. Bu haldeydi arkadaşlar. Tarlamızın ekimden 3 ay sonraki hali bu şekildeydi arkadaşlar. Tarlamızın ekimden yaklaşık 7 ay sonraki hali bu şekilde oldu. Genel olarak büyüme istediğimiz gibi gerçekleşmemişti. Gübre ve ilaç atmamamızın bedeli olacak gibi duruyordu. Yabani otlar gördüğünüz gibi çıkmaya başlamıştı ve siyez başakları çok az sayıdaydı. Bir tanesini bulup fotoğrafını çektim. Resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar, diğer türlere göre uzun bir başak ve şık bir duruşa sahip. Tarlamızın 7,5 aylık sonraki hali bu şekildeydi. Eski ekimden kalma kılçıklı buğdaylar da tarlamızda yoğun olarak çıkmaya başlamıştı ve gelişimi siyezlere göre çok çok daha iyiydi. Bu da siyez başaklarından bir görüntü. Maalesef çok az sayıda bu gelişimde olan vardı. Hasata yaklaşık bir hafta kala tarlama geldiğimde manzara çok kötüydü. Siyez başaklarının çoğu büyümemişti. Çok küçük kalmıştı. Fakat kılçıklı buğday başaklarınınki çok iyiydi. Görsellerden de fark edebilirsiniz. Organik olsun diye ilaç atmadığımdan başaklarla beraber çok fazla yabancı otlar da tarlanın her tarafında büyümüştü. Bu yetmezmiş gibi bir de kenar taraflardaki başaklarıma salyangozlar doluşmuştu. Muhtemelen ilaç atmadığımdan doğal yem kaynağı olarak görmüşlerdi. Nehir kenarından buraya 100 metre mesafeden gelebilmeleri ilginç. Burası da bizim tarlanın arkadan görünüşü. Güneşin vuruşuyla güzel bir görüntü ortaya çıkmıştı. Evet arkadaşlar, biçer döverlerin bölgeye geldiğinin haberini bir abiden aldım. Hafta başı önemli işlerim olduğundan hasat işini 4 günde halletmem gerekiyordu. Perşembe günü aracımla İstanbul'dan Osmaneli'ne doğru yola çıktım. Fakat biraz geciktiğim için biçer döveri kaçırdım. Oradaki kahvedeki çiftçilerden biçerin nerede olduğunu sorup öğrendim ve o köye gittim. Onu buldum. Görselde görüldüğü gibi biçim işlemi yapıyordu.
Sorumlu kişi cumartesi gelebileceğini söyledi. Fakat pek güven vermedi. Çünkü tarlam 5,5 dönümdü. Daha büyük tarlalar vardı. O akşam eve gelip yattım. Sabah uyandım ve tarlama gittim. Sonuç malumdu. Başaklar çok ufaktı. Fakat ne olursa olsun hasatın kaldırılması ve sapların biçilmesi gerekiyordu. Bu arada biçerin gelmesi için muhtara haber bırakmıştım. O da benim için uğraşıyordu. Maalesef çok kişi sırada olduğundan ve büyük tarlalar olduğundan geri planda kalıyordu. Ziraat odası ve ilçe tarıma gidip siyez buğdayımı alabilecek yerler sordum. Onlar da TMO'yu önerdiler. Fakat randevu almamı gerektirdiğinden, Bilecik merkezde oluşundan ve zamanımın dar oluşundan dolayı tercih edemezdim. Hasatını yaptıktan sonra bir şekilde satarım diye düşündüm. Sonrasında dün görüştüğüm biçerciyi bulup tekrar görüştüm. Orada da biçiyorlardı, görüldüğü gibi. Ertesi gün beklediğimi söyledim. Tamam dedi ama güvenemedim. Oradan ayrıldıktan sonra arabamla başka yerleri gezip biçer araştırmaya başladım. Fakat bulamadım. Yapacak bir şey yoktu. Ertesi günü bekleyecektim. İşimi garantileyemediğimden canım bayağı sıkkındı. Ben de Çerkeşli Gölü'nün kenarına gittim. Manzarası çok güzeldi. Sonrasında da akşam oldu, eve döndüm. Ertesi sabah kalkıp yine aracımla etrafı gezip biçer aramaya başladım. Fakat bulamadım. Öğlen oldu, bizim anlaştığımız biçerciden de ses seda çıkmıyordu. O esnalarda anneannemin amcaoğlu aradı. Bana yardımcı olması için hayvancılık yapan, aynı zamanda traktörü de olan bir abinin numarasını verdi. Onunla telefonla konuşup durumu izah ettim. Hasatın kaldırılışında bana yardımcı olacağını söyledi. Artık ikindi olmuştu. İşimi zamanında halledemeyeceğimi düşünürken telefonum çaldı. Tarlamı süren çiftçi arkadaş bizim tarlanın yakınlarına bir biçerin geleceğini söyledi ve onu kaçırmamam konusunda beni uyardı. Allah'ın bana bu ikramı gözlerimi doldurdu. Ben de geçeceği yolda bekledim ve onunla görüştüm. İlk işinden sonra gelebileceği konusunda anlaştık ve peşlerinden takip ettim. İşlerini hallettikten sonra bizim tarlaya doğru gittik. Makineye çok büyük olduğundan tarlama getirmek için çok uğraştık. Sonunda geldi ve gördüğünüz gibi biçmeye başladı. Önden başakları alıyordu, arkadan samanları tükürüyordu. Bu arada hasatımın satışını yapmak için yaptığım çalışmalardan bahsedeyim. Aylar öncesinden birçok yere gerek tohumluk olarak satabilmek için, gerek bulgur yapabilmek için birçok yer ile görüştüm. Hatta eski usullerle bulgura çevirebilmek için Bolu'dan bazı köylülere haber gönderdim. Fakat yaptığım tüm çalışmalar sonuçsuz kaldı. Buna ek olarak yakın bir un fabrikası ile de görüştüm. Hasatın 40 tondan az olması ve diyagramlarının uygun olmaması nedeniyle uğraşamayacaklarını söylediler.
Bursa'daki birkaç değirmenle de görüştüm. Fakat siyezin kabuklu olması nedeniyle un haline getiremeyeceklerini söylediler. Yani kapılar tamamen kapanmıştı. Biz konumuza geri dönelim. Buğdaylar biçildi ve aramamla gelen traktörcü abi biçerin yanına geldi. Biçer de böyle hasatını boşaltmıştı gördüğünüz gibi. Bu da daha yakından görüntüsü. Buradan görüldüğü gibi diğer buğdayların kabuklarını ayırabilen biçerler siyez buğdayının kabuklarını ayıramıyorlar. Bu kabuğu ayıklayacak makineye ihtiyaç var. Onu da epeyce araştırdım. Marmara bölgesinde kimse de yok. Yapabileceğimiz tek şey hayvanlara yem olarak satabilmekti. Traktörcü abi ile halin yolunu tuttuk. Osmaneli haline geldik. Karpuz sezonu olduğundan bayağı yoğundu. İlk olarak en çok bilinen yem firmasına gittik. İnceledi, baktı. Organik, ilaçsız, gübresiz siyez buğdayı olduğunu söyledi. Fakat almadı. Yani bu kadar da olmamalıydı ama oldu. İkinci firmaya gittik. Uzun uzun inceledikten sonra arpa fiyatından alabileceğini söyledi. Traktörümüzü önce kantara soktuk. Sonrasında ise siyez buğdayımızı firmanın önüne bu şekilde boşalttık. Alımları bu şekilde yapıyorlardı. Boşalttıktan sonra kantara girip fişimizi aldık. 5,5 dönümden kabuklu olarak 1360 kilogram hasat kaldırmıştık. Traktörcü abiye çabalarından dolayı teşekkür ettim. Sonrasında da biçerciden telefonunu aldığım balyacı arkadaşı aradım. Ertesi sabah gelmesi için anlaştım. Pazar günü sabah balyacı arkadaşı tarlama getirdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde samanları balya yapmaya başladı. Ben de balyalama işlemi bitene kadar hasatımın parasını almak için hale gittim. Hal yine bayağı yoğundu. Çiftçiler karpuzlarını getirmiş satmaya çalışıyorlardı. Firma sahibini buldum. Paramı anlaştığımız gibi verdi. Helalleştik ve tarlama döndüm. Balyacı işini bitirdi ve tarla gördüğünüz gibi bu hale geldi. Ödemesini yaptım. Yaklaşık bir saat sonra traktörcü abi aradı. Balyaları alabilecek bir kişi olduğunu söyledi. O kişiyle anlaştık. Tarlaya kamyonetiyle geldi. Balyaları beğendi. Sapları inceydi, güzeldi ve ağırdı. 8,5 aylık siyez buğdayı ekim bilançosu bu şekilde arkadaşlar. Karşınıza rakamlarla gelecek. Bu arada şahsıma dönük araç kiralama ve gidiş geliş maliyetlerim ekstra çıkıp gider tutarını yükseltmiş olabilir. Fakat zirai gübre ve ilaç kullansaydım yine bu sonuç çıkacaktı. Bunu da belirtmek isterim.
Siyez buğdayı kesinlikle rakımı düşük yerde ekimi yapılmamalıdır. Yoksa sonuç bizimki gibi oluyor. Hasata 2 ay kala Kastamonu'da siyez eken bir çiftçiyle iletişime geçtim. O da İhsan Gazi'nin hasat kalitesinin Taşköprü'deki hasat kalitesinden daha yüksek olduğunu söyledi. İhsan Gazi'nin rakımı 1000 metre, Taşköprü'nün 600 metre, bizimkinin de 120 metreydi. Marmara bölgesinde siyez işleme tesisi veya makinesi yok. O yüzden buradaki çiftçilere tavsiye etmiyorum. Tarım Enstitüsü'nün gübre atmayın uyarısıyla gübre atmadım. Çoğu çiftçi taban gübresinin atılması gerektiğini söyledi. Ama kılçıklı buğdayların gelişiminde sıkıntı yaşanmamıştı. Son olarak da dönüme ortalama 28,5 kilogram kabuklu tohum attım. Bunun fazla olduğunu, buğdayların bundan dolayı da iyi gelişemediğini söyleyenler de oldu. Başka hatalarım varsa bu konularda gerçekten bilgisi olanlar yorumu yazarlarsa sevinirim. Herkesi aydınlatmış olurlar. Para kazanamamamdan devleti suçlamıyorum. Neticede 5,5 dönümlük bir buğdaydan para kazanabilmek mantıklı bir beklenti değil. Fakat alım fiyatlarının şaka gibi fiyatlar olması, giderlerin bu denli ağır olması başlı başına bir ilgisizlik ve ciddi bir sorumsuzluktur. 6,5 TL'ye ne var arkadaşlar? Hela 5 TL. 8,5 ay bekleyin ve neticeye bakın. Normal buğdayı da tüccar 7,5 TL'ye alıyordu. Seneye çoğu çiftçinin buğday ekemeyeceğini düşünüyorum. Bunun düzeltilmesi için sözleşmeli tarım modeli getirelim. Gübre, mazot ve ilaçları sübvanse edelim. Bunun yanında aşırı ve yetersiz üretimi dengeleyelim. Bu kontrolü sağladığımızda hem cari açık azalacak, hem döviz açığı azalacak, hem de çiftçi kazanmış olacaktır. Türkiye'deki çiftçilik ile alakalı şu uyarıları yapmak istiyorum. Böyle giderse 10 seneye kalmayacak, çiftçilik bitecek. Şu anki çiftçilerin çoğu yaşlı tarla sahipleri ve onların çocukları bu işleri artık yapmıyorlar. Fabrikalarda çalışıyorlar. Tarımsal üretimimiz kaybolursa üretici istediği fiyatı çeker ve pahalı almak zorunda kalırız. Şu anki ithal edilen buğday ucuza alınabiliyorsa Türkiye'de halen tarımın yapılması ve çiftçiliğin devam etmesi vesilesiyledir. Bu muhakkak bilinmelidir. Tarım meselesi aynı zamanda ciddi bir milli güvenlik meselesidir. Gıdanın kontrolünü sağlayanlar İstediği kişileri istediği gibi kontrol edebilirler. Kendimizi başkalarının kontrolüne bırakmak istemiyorsak topraklarımıza sahip çıkalım, üretime sahip çıkalım. İklim kuşakları değiştiğinden AB ülkelerinde hasatlarda, rekoltelerde çok ciddi azalışlar gözlemlenmektedir. Ürünlerimizi düzgün yetiştirip belli standarda getirip iyi bir ihracat ürününe dönüştürelim. Güzel dövizler elde edelim. Bu uyarıları yapmanın milli bir sorumluluk olması nedeniyle bu süreci ve deneyimi sosyal medyada paylaşmak istedim. Ve bu da ciddi emek, zaman ve maddi maliyetlerle oldu. Son olarak da kendimden bahsedip videomu sonlandıracağım. Evet, ben Deniz Ömer Cihad Kahya, İktisat mezunu, Uluslararası Ticaret ve Para Yönetimi bölümünden yüksek lisanslı, hali hazırda ambalaj sektöründe faaliyet gösteren, ihracatlar yapmış şirket sahibi, ÇKS kayıtlı resmi bir çiftçiyim. Sanayiciliği geçmişte görmüş ve üretimin zahmetli, meşakkatli, aynı zamanda gurur verici olduğunu benimsemiş birisiyim. Tarımı öğrenmek, deneyimlemek adına girişimimi başlattım. Bunu da en az riskle yapabilmek için buğdayı yaparken de milli bir tohum üretip memleketimize katkı sağlamayı hedefledim. Siyez buğdayı tüketmenizi tavsiye ederim. Gluten oranı en az olan buğdaylardan biridir. Belki de en az olanıdır. Şimdiden tüm çiftçilerimize seneye olacak hasatlarında bereketli kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.